Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lige deplasmanda Göztepe beraberliğiyle başlayan Elazığspor, ligin ikinci haftasında Karadeniz temsilcisi Giresunspor'u konuk edecek. Elazığspor yönetimi bu müsabakanın bilet fiyatlarını belirlerken maçın biletleri de çarşamba günü satışa sunulacak. Kulüpten yapılan açıklamaya göre kapalı tribün 20 lira, maraton tribün 10 lira, Güney Kale arkası tribün 5 lira, misafir takım tribünü bileti ise 6 lira olarak belirlendi. Taraftarlar 19 Ağustos çarşamba gününden itibaren satışa sunulacak olan Giresunspor maçı biletlerini www.paso.com.tr'den, en kolay noktalarından ve Elazığ Atatürk Stadyumunda bulunan bilet satış gişelerinden Passolig kartlarına yükleyebilecekler. Maç günü ise bilet yükleme işlemi sadece Elazığ Atatürk Stadyumunda bulunan bilet satış gişesinden yapılacak. Passolig kart başvurusu yapıp kartı henüz eline ulaşmayan taraftarlar Giresunspor karşılaşmasına bilet yüklemeleri durumunda tek seferlik geçici kartlarını Elazığ Atatürk Stadyumunda bulunan bilet satış gişelerinden teslim alabilirler.